Herkese merhabalar. İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Ağustos Cumartesi günü yaptığımız kuponların analizlerini beraber değerlendireceğiz. İlk kupondaki ilk maçımız Beşiktaş Karagümrük. Beşiktaş'a 1.44, Karagümrük'e 4.30, bu maçın beraberliğine 3.60 oran verilmiş. Beşiktaş'ın son maçlarına bakalım. Beşiktaş son iki maçta bir galibiyet bir beraberlik aldı. Karagümrük'e bakalım. Karagümrük ise son iki maçta bir galibiyet bir beraberlik aldı. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Beşiktaş bir galibiyet bir beraberlikle 6. sırada yer alıyor. Karagümrük ise bir galibiyet bir beraberlikle 8. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Manchester City Arsenal. Manchester City'ye 1.14, Arsenal'e 8.50. Bu maçın beraberliğine 4.70 oran verilmiş. Manchester City'nin son maçlarına bakalım. Manchester City son iki maçta bir galibiyet bir mağlubiyet aldı. Arsenal'e bakalım. Arsenal son iki maçta 2 mağlubiyet aldı. Lige 2'de 0'la başladılar. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Manchester City 1 galibiyet 1 mağlubiyetle 9. sırada yer alıyor. Arsenal ise 2 mağlubiyetle 19. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Bayern Münih Hertha Berlin. Bayern Münih'e 1.09, Hertha Berlin'e 9. Bu maçın beraberliğine 5.60 oran verilmiş. Bayern Münih'in maçlarına bakalım. Bayern Münih son iki maçta 1 galibiyet 1 beraberlik aldı. Hertha Berlin'e bakalım. Hertha Berlin lige 2'de 0'la başladı. Son iki maçında 2 mağlubiyet aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Bayern Münih 1 galibiyet 1 beraberlikle 4. sırada yer alıyor. Hertha Berlin ise 2 mağlubiyetle son sırada, yani 18. sırada yer alıyor. İlk kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi ilk kuponumuzdan oluşan bizim tercihlerimize göz atalım. Beşiktaş Karagümrük'e maç sonucu 1 dedik. Oran 1.41. Manchester City Arsenal'e toplam gol sayısı 2.5 üst dedik. Oran 1.39. Bayern Münih Hertha Berlin'e toplam gol sayısı 2.5 üst dedik. Oran 1.16. Toplam oran 2.27. İlk kuponumuz bu şekildeydi. İkinci kuponumuzun ilk maçı Augsburg Bayer Leverkusen. Augsburg'a 3.95, Bayer Leverkusen'e 1.53. Bu maçın beraberliğine 3.35 oran verilmiş. Augsburg'un son maçlarına bakalım. Augsburg son iki maçta 1 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Bayer Leverkusen'e bakalım. Bayer Leverkusen ise son iki maçta 1 galibiyet 1 beraberlik aldı. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Augsburg 1 beraberlik 1 mağlubiyetle 17. sırada yer alıyor. Bayer Leverkusen ise 1 galibiyet 1 beraberlikle 3. sırada yer alıyor.
İkinci maçımız Arminia Bielefeld Frankfurt. Bielefeld'e 2.95, Frankfurt'a 1.82. Bu maçın beraberliğine 3.30 oran verilmiş. Bielefeld'in son maçlarına bakalım. Bielefeld son iki maçta 2 beraberlik aldı. Frankfurt'a bakalım. Frankfurt ise son iki maçta sadece 1 puan çıkarabildi. 1 mağlubiyet, 1 beraberlik. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Arminia Bielefeld 2 beraberlikle 13. sırada. Frankfurt ise 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle 14. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Atalanta Bologna. Atalanta'ya 1.22, Bologna'ya 6. Bu maçın beraberliğine 4.50 oran verilmiş. Atalanta'nın son maçına bakalım. Atalanta son maçında deplasmanda Torino'yu 2-1 yendi. Bologna'ya bakalım. Bologna ise evinde 3-2 Salernita'yı yendi. Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım. Atalanta bir galibiyetle 7. sırada yer alıyor. Bologna ise bir galibiyetle 5. sırada yer alıyor. Şimdi ikinci kuponumuzdan oluşan bizim tercihlerimize bakalım. Augsburg Bayer Leverkusen'e maç sonucu 2 dedik. Oran 1.54. Bielefeld Frankfurt'a toplam gol sayısı 2.5 üst dedik. Oran 1.57. Atalanta Bologna'ya maç sonucu 1 dedik. Oran 1.21. Toplam oran 2.93. İkinci kuponumuz da bu şekildeydi. Üçüncü kuponumuzdaki ilk maçımız Juventus Empoli. Juventus'a 1.13, Empoli'ye 8.20. Bu maçın beraberliğine 5 oran verilmiş. Juventus'un son maçına bakalım. Juventus son maçta Udinese ile 2-2 berabere kaldı. Empoli'ye bakalım. Empoli ise evinde 3-1 Lazio'ya mağlup oldu. Bu iki takım puan durumuna bakalım beraber. Juventus bir beraberlikle 10. sırada yer alıyor. Empoli ise bir mağlubiyetle 17. sırada yer alıyor. İkinci maçımız Lazio Spezia. Lazio'ya 1.23, Spezia'ya 6. Bu maçın beraberliğine 4.30 oran verilmiş. Lazio'nun son maçına bakalım. Lazio son maçta Empoli'yi 3-1 deplasmanda mağlup etti ve 3 puanın sahibi oldu. Spezia'ya bakalım. Spezia ise son maçta 2-2 Cagliari ile berabere kaldı. Bu iki takımın ligdeki puan durumuna bakalım. Lazio bir galibiyetle 2. sırada yer alıyor. Spezia ise bir beraberlikle 11. sırada yer alıyor. Üçüncü maçımız Real Sociedad Levante. Real Sociedad'a 1.40, Levante'ye 4.70. Bu maçın beraberliğine 3.55 oran verilmiş. Real Sociedad'ın son maçlarına bakalım. Sociedad son iki maçta bir galibiyet, bir mağlubiyet yaşadı. Levante ise son iki maçta iki beraberlik yaşadı.
Bu iki takım ligdeki puan durumuna bakalım beraber. Real Sociedad 1 galibiyet 1 mağlubiyetle 7. sırada yer alıyor. Levante ise 2 beraberlikle 8. sırada yer alıyor. Üçüncü kuponumuz bu şekildeydi. Şimdi bu kupondan oluşan bizim tercihlerimize göz atalım. Juventus Empoli'ye toplam gol sayısı 2.5 üst dedik. Oran 1.31. Lazio Spezia'ya maç sonucu 1 dedik. Oran 1.27. Real Sociedad Levante'ye maç sonucu 1 dedik. Oran 1.41. Toplam oran 2.35. Üçüncü ve son kuponumuz bu şekildeydi. 28 Ağustos Cumartesi günü yaptığımız kuponların analizlerini beraber değerlendirdik. Sizler de bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şanslar diliyoruz. İyi günler.